Arkadaşlar merhaba. Bahçemize geldik. Bugün Ekim ayının 24'ü Cumartesi günü. Artık bahçemizin son demleri diyebiliriz. Ürünlerimiz hala var. Gördüğünüz gibi domateslerimiz. Gök olanları da var, kızaranları da var. Bahçemizi bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bahçemizden bu sene kendimiz, eşimiz, dostumuz bol bol ürün yedik. İstifade ettik. Çok da güzel oldu. Bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi bugün yapacağımız işlemler, ürünlerimizi komple toplayacağız ve fidelerimizi sökeceğiz. Şu an için Ekim ayının 24'ündeyiz. Herhangi bir şekilde soğuk olmadı. Sebzelerimiz de üşümedi. Ama sarımsak ekmek gibi bir niyetimiz olduğundan dolayı bugün fidelerimizi kökleriyle birlikte komple sökeceğiz, temizleyeceğiz. 2 haftadır su vermiyoruz bahçemize. Daha öncesinde her hafta suluyorduk. Bu şekilde bahçemizi göstermek istiyorum. Bayağı bir de domatesimiz var. Bayağı domates aldık. Kanser otuyla, canavar otuyla mücadele ettik. Temizledik ve hamdolsun engel olmadı kanser otu ürün almamıza. Şu şekilde domateslerimizi göstermek istiyorum. Kırmızı, gök domateslerimiz mevcut. Bahçemizin son hali bu şekilde. Fasulyelerimiz var. Diktiğimiz fasulyeler güz fasulyesi çıktı. Ve sonradan güzel bir şekilde verim verdiler. İlk başta fasulyeler dökmedi. Sonradan döktü arkadaşlar. Bayağı bir de fasulye topladık. Bahçemizin son durumunu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Biraz güneş var. Şu anda saat öğlen 11-12 civarları. Bahçemizin durumu bu şekilde. Gök, kırmızı bütün domateslerimizi bu şekilde topluyoruz. Gök olanları evimizin müsait bir köşesine sereceğiz. Orada kendi kendine kızaracaklar ve sonra da yiyeceğiz. Şu şekilde bir tanesinin sökümünü sizlere göstermek istiyorum. Kökünden tutuyoruz ve bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Köküyle birlikte gördüğünüz gibi domatesler var üzerinde. Bu domateslerimizi alıp kasamızın içerisine bırakıyoruz. Bu şekilde sebzelerimizi söküyoruz.
Evet arkadaşlar, bahçemizi topladık. Ürünlerimiz bu şekilde. Artık Ekim ayının sonuna geldik ve bahçemizdeki son ürünlerimizi topladık ve fidelerimizi söktük. Tabi birazı kaldı. Onları da daha sonra toplayacağız. Bu şekilde burada biberimiz, fasulyemiz, salatalığımız bu şekilde. Domateslerimiz var burada. Kasa kasa. Bahçemiz son deminde bile bizlere birçok sebze verdi. Burada domateslerimiz var çuvallarda arkadaşlar. Bu domatesler gök domatesler. Bunları evimize götürüp evimizin müsait bir yerine sereceğiz. Ve orada kızardıkça yiyeceğiz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar gök domates ve sert olduklarından dolayı bu şekilde çuvallara koyduk. Eve gidince çuvallardan çıkaracağız. Bu şekilde ürünlerimiz bu şekilde. Şimdi dilerseniz bir de bahçemize bakalım. Şu şekilde bahçemize gidelim. Bugün hepsini yetiştiremedik. Fideleri yolmayı, domateslerimizi, fasulyelerimizi yolduk. Biberlerimiz, salatalıklarımız kaldı. Onları da daha sonra inşallah yolacağız, temizleyeceğiz. Bu şekilde buralarda hatırlayacaksınız domateslerimiz vardı. Fasulyelerimiz vardı. İleride de fasulyelerimiz vardı. Onları hep topladık ve kopardık. Bu şekilde burada biberlerimiz var. Şunu söyleyebilirim. Soğuk olana kadar, daha doğrusu sıfırın altına düşene kadar ürün vermeye bahçe devam eder. Sıfırın altına düştüğü zaman üşür ve ondan sonra artık ürün vermez. Şu anda yaklaşık hava 15-16 derece civarında seyrediyor. Ama bizim sarımsak ekmek gibi bir niyetimiz var. Bu sebepten dolayı bahçemizi bozduk. Bahçemizi topladık ve fidelerimizi yolduk arkadaşlar. Şu şekilde hatırlayacaksınız. Oralarda da hep ürünler vardı. Domates, biber, salatalık, patlıcan ve benzeri ürünler. Oralarda topladık.
Damlama borularımızı da toplayacağız. Tekrar kullanılabilir damlama boruları. İleriki zamanlarda ihtiyacımız olursa daha sonraki senelerde damlama borularımızı da tekrar kullanacağız. Bu şekilde bahçemizi göstermek istiyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğenip abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi günler.